Yalova'da Reşadiye köyü vardı. Padişah adlarını değiştirmek Cumhuriyet devrinin bir başka maskaralığıdır. 500 senelik Hüdavendigar vilayeti oldu Bursa. Bursa merkezin adıydı, vilayetin adı Hüdavendigar'dı. Birinci Murat'tan ismini alıyordu. Bilecik merkezin adıydı, vilayetin adı Ertuğrul'du. Ertuğrul vilayeti kalktı, Bilecik vilayeti oldu. Padişaha düşmanlığın bir tezahürü de budur. Elazığ, nereden Elazığ diye bir şey çıkarmışım. Mamuretül Aziz, Sultan Aziz'in imar ettiği yer. Oranın eski adı Harput. Zelzele olmuş, Sultan Aziz düze indirmiş, yeniden bir şehir kurmuş. Mamuretül Aziz oldu Elazığ. 1000 yıllık Diyarbakır oldu Diyarbakır. Her neyse. Bu Reşadiye köyü de şimdi Güneyköy oldu. Padişahı niye hatırlatacaksın? Kaldır adını. Orada Şeyh Şerafettin adında Kafkas asıllı bir nakş.